Olaya ideolojik e, baktığımız zaman e, hepimiz duygusallaşıyoruz. E, ikincisi Mısır'la alakalı olan, yani e, Şevket Bey'le e, tartıştığımız konuda, şimdi benim de gönlümden, ben bunu hep söylüyorum. Keşke biz Mısır'la şu anda konuşuyor olsak ve Mısır bizim dört yüz seneden fazla yönettiğimiz ve e, halkların kardeş olduğu Orta Doğu'daki kendimize en yakın devletlerden bir tanesidir. Yani Mısır bize İran'dan da yakındır, Rusya'dan da yakındır, Azerbaycan'dan da yakındır. Bak çok açık söylüyorum. Azerbaycan'dan bile bize daha yakındır halk olarak. dört yüz sene biz orayı fiilen yönetmişizdir. Çok büyük aramızda kültürel ittifaklar vardır. Ama e, Mısır'ı bize emperyalizm bırakmamıştır. bin sekiz yüz seksen ikide İngilizler işgal etmiştir. E, daha önce Napolyon'un işgaline uğramıştır, çıkmıştır, İngiltere girmiştir. Ve daha sonra Krallıklar Devri ve Birinci Dünya Paylaşım Savaşı'ndan sonra da Mısır bizim elimizden tamamen çıkmış ve Orta Doğu'da hakim olan o günkü üst akıl, o günkü emperyalizm kimse Mısır onun uşağı olmuştur. Yani Mısır, e, yine sevgili Cem Gürdeniz amiralimizin kulaklarını çınlatacağım. Onun söylediği gibi bir vekil devlettir. Mısır asil bir devlettir. Bakın Türkiye Cumhuriyeti şu anda asil bir devlettir. Ama Mısır vekil bir devlettir.
Ama buna itiraz yok. İtiraz noktası şuydu. Türkiye yine de diplomatik olarak yani bizim Mısır'ı kim yönettiği umurumuzda değil.
Uğraşıyor, görüşüyorlar. Sayın Adalı görüşüyorlar. İstihbarat bugün geçtiğimiz hafta Sayın Cumhurbaşkanı çok açık söyledi. Cuma namazı çıkışında dedi ki istihbaratlar görüşüyor ama dedi Mısır istihbaratı kendi aramızda farklı ifade kullanıyor. Medya çıktığında farklı ifade kullanıyor. Hatta der, diyorlar ki yani Mısır derin devleti, Mısır'ın kaybetmiş olduğu bu e, onların mavi vatanı yirmi altı bin kilometre kareyi e, biz niye diyor Yunanlara diyor e, lehine diyor feragatta bulunuyoruz, sarfı nazarda bulunuyoruz. Türkiye ile anlaşalım diye Mısır'da çok ciddi bir direniş var. Nasıl Türkiye, Türkiye Suriye politikası kabul ediyorum iki bin on beş yılına kadar doğru değildi. iki bin on beşten sonra Şevket Bey'in yine söylediği, pardon e, Sayın Kıvanç'ın söylediği gibi e, Türkiye dostlarını artırdı, düşmanlarını azalttı. Ne yaptı? Sayın Cumhurbaşkanımız e, gönlünü alıcı Rusya'ya bir mektup yazdı. İş adamlarımız görüştü. Bu konuda Vatan Partisi'nde, rahmetli Soner Polat'ın da, Sayın Perinçek'in de çok katkıları oldu. Ve Rusya'yla biz tekrar eskisinden daha iyi duruma geldik. Gönül ister ki Mısır'la da böyle bir şey. Hatta bu konuda Vatan Partisi'nde çalışmaları olduğunu, Mısır'a gittiğini, heyet gittiğini ve Mısır'la Türkiye'nin karşı karşıya gelmesinin iki ülkenin de zararlarının olduğunu, iki ülkenin görüşmesinin ve ittifakının iki ülkenin de kazan kazanına hizmet edeceğini.